Abi ya motorcu kavgaları açtı izleyek ah. Dayım öyle atlama hala bakmıyor. İyi misin dayı? adamı korkutmuş. <laughs> öyle atlama hala bakmıyor. İyi misin dayı? Sayın Hacı Gelir şimdi. uğraştın geçen Çok zor abi ya. Trafikten midem bulanıyor. Bak bugün yine 2-3 saat araba kullandım. Yani çok kötü ya. Millet araba falan da kullanamıyor artık. Burada yolcu indiğini ilk kez de ilk defa gördüm. Geç amına. Burada yolcu burada yolcu indiğini ilk defa gördüm. <laughs> ben ilk defa görmüyorum. <laughs> yolcu indirmiyor. Burada da indirilmez abi. Ha, <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bir dakika. Beni indirdi o ha. Yolcu indirmedi. Onu bir bilin. Ben sürücüyüm. Ben yolun ortasında da inerim. <laughs> Gökten de inerim. Alttan da inerim. El kolu da yapma. Sikti git buradan. Ha, burada, burada da indirilmez. hani trafiğe bak. Trafiğe mi bak. Ya. Burada kapurda kavga çıkar. Lan yürü lan ne yapıyorsun? Çekil çekil hayatlar yapıyor. Ha yürüsene. Bilader önüme atladın bir de duruyorsun ya. Orada atladın ya. Sen niye solluyon? Bak burada ne var? Kamera var, yürü. Önüme atlıyon, bir de konuşuyorsun ya. Kardeş, yürüp sana mı Hayır önüme atlıyon. <laughs> <laughs> ya abi. kardeş, yürüyüp üreviçimi sana mı soracağım aman koyayım? Hayır önüme atlıyon kardeşim. Tamam ben de sollayıp sollamamanı sana mı soracağım? Kamera var, kendini bu kamera. Tamam çekiyor. Ben solluyorum, sen önüme atlıyon. Araba sürücüsü burada haklı olduğunu iddia ediyor. Gelin tekrar bakalım. Burada araba sürücüsü aynaya bakmadan çıkıyor. Veya motorcuları görüp ben bunlardan önce çıkarım gibisinden yola atlıyor. Bu da ilk hatası. Burada araba sürücüsünün biraz acelesi olacak ki öndeki motorcu arkadaşı takip mesafesini korumadan direkt yapışıyor. Ve o durunca aniden arabada durmak zorunda kalıyor. Adam kornaya basıyorsun. Tahrik ettin adamı. Adam beni bastı. Kimi tahrik ettim? Bir kere basılır kornaya. Tamam önüme niye atlıyorsun sen? Kardeşim sen bak hareket yapma. Lan. Sen de hareket yapma. Hem duruyorsun. Hayır hem hatalısın hem de duruyorsun ya. Allah Allah. Allah ya. Şimdi izleyeceğimiz videoda şu iki kişi egzoz sesinden rahatsız olup elini çekiç alıp motorcuya tepki gösteriyorlar. <laughs> Yok artık amına koyayım dur bakayım. <laughs> Bakalım sürücümüz duruma nasıl karşılık veriyor. Sana ne sana ne? Yasak mı bu? Sana ne? Gelip bana onu atmak zorunda mısın? Allah gelsene. Atsana onu bana. Hadi yiyorsan doğru Sana ne sesler? Buna çocuğu. Lan sana ne lan sana ne? Allah Allah, Allah Allah. Atacağım falan. Allah Allah, Allah Allah. Ne yapacaksın? Rahatsız oluyor, şey. Lan rahatsız oluyorsan dersin ki güzel kardeşim insan gibi. Bir dinle beni. Dinle sözü. Ben senin sözünü kestim mi? Durdurursun. İnsan gibi kardeşim yapma dersin. Allah Allah. Yapmam. Gelip fırlatacağım. Hayırdır koyayım. Kime fırlatıyorsun? Kime fırlatıyor? Eve gelsen. Üstündeki 30 bin liralık Ama <laughs> sala. Bu videomuzda <laughs> <arkadaşlar. gülüyor> ya oğlum nereye gidiyor ya bu konuşmalar? <laughs> bu kadar yani Birinin elinde çekiç var. Mesut Can girmiş orada diyor ki kardeşim rahatsız oluyorum. Adam diyor ki hayırdır amına koyayım 30 bin liralık egzoz bu. <gülüyor> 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 Hayatımda gördüğüm en enteresan kavga ya. Biri çekiş sal diyor. Biri sıkıyorsa yap diyor. Arada hiçbir engel yok ama. Fırlatacağım Hayır hayırdır koyayım. Da Kime fırlatıyor? Da Kime fırlatıyor? Evet yatar. Bak, Bok yasal. Bok yasal. Ama <laughs> Bu videomuzda da yaşlı. Ya devamında ne oldu? Çok merak ettim ya. Camcımız motorcu görmeden yola atlıyor. Hatta birinin geldiğinin farkında bile değil. Oo. Oh. Dayım öyle atlama göz hala bakmıyor. Dayı etrafına bakıyor musun mu sen? <gülüyor> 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 Manyak mıdır nedir, nedir ya? Devletimiz ehliyet yetersizliği olan gençlere bu kadar takmışken böyle duyma veya görme kaybı yaşayan insanları kontrol yapsa daha sağlıklı olabilir. Buradaki bu izlediğimiz videodaki motoru süren arkadaş hep aynı mı? Yoksa karma mı videolar? Ben anlamadım. Motora hiç dikkat etmedim. Çünkü. Karma. Şimdi diyeceksiniz ki motorcunuz 160 km'ye kadar çıkıyor. Haksız. Evet sürücümüz biraz hızlı. Fakat önüne kıran arabada ise hal ve hareketlerinden alkollü olduğunu düşündüğümüz biri var. Hmm. Hal ve hareketlerinden alkollü olduğunu düşündüğümüz biri var. Ha, sağ üstte yazıyormuş. Pardon görmedim özür dilerim. Başak. Öldüreceğim beni. Öldüreceğim mi diyorum beni? Öldüreceğim mi? Öldüreceğim mi diyorum? Bence kafana ilk değil ben sana söyleyeyim. İşten çıktın ama bak beni öldürüyordun. Yani kardeşim sen de 160-170'te gitme be. Gerek yok. O yolda 160-170'te gidersen o adam zaten öyle ya da böyle şeridinde durmaya çalışıyor. O kadar hızlı gitmese ya olabilir işten çık Bunu mu muhabbet çok dönüyor ya sağlıkçılarımız, adamlar kaç saat nöbet yapıyor, çıkıyor falan. Hiç agresif de yapmadı, özür de diledi. Ama o kadar hızlı gitmesene gerek yok. ya O hızla dengesiz hareket eden bir arabanın yanına da o kadar girilmez. Alkollü olabilir, görmez, kırar. Bu sefer harbiden öldürür. Ha, Asaros ayrı bir şey canım. Ben şu an onu yorumlamıyorum. Bok ya sal. <laughs> adam ya. Abi bir dakika şu an Abi selam. Abi donate'ler bir saçmaladı bizim. Ne oluyor oğlum donate'lere ya? Abi, yok okul çıkışında biz böyle sopayla camla polis ayırdı. Yarın bir daha geleceklermiş. Dövüş tekniği öğreniriz. Şimdi bak şimdi kardeşim. Bak şimdi adam geldi sana tamam mı? Çekti sopayı. Hemen yapman gereken bak iyi tekrarla bunu. Bak. O manyak mısınız amına koyayım ya? Şaka mı yapıyorsunuz? Eğlenmek mi istiyorsunuz? Ben de anlamıyorum ya. Kardeşim evden ayrılan ev babasıyla güreş tutan bana geliyor. Okul kavgası da bana geliyor. Ayrılan bana geliyor. Yok efendime söyleyeyim bilgisayarı bozulan bana geliyor. Dövüş sanatları ile ilgili bir gün özelliğini yapacağım. Lan oğlum çok korkuyorum bak işte bundan çok korkuyorum ya. Abicim niye koşuyorsun yola? Ha? Kara çocuk niye yola koşuyorsun? Gel bakayım. Gel. Hey canın Yola yerine. koşma tamam mı böyle? Hadi. Annen nerede? Annen nerede baba? Tamam bak elini tut onu koşmasın yola tamam mı? Bak başka arabalar da geliyor. Gel bak sana sakız getirdim. Bunda kardeşine var. Hadi. Yola çıkma yola tamam mı? Şimdi izleyeceğimiz videoda arkadan kornaya basan araç sivil polis aracı. Herhalde egzoz sesinden olsa gerek motorcuları durdurmak istemiş. Bakalım motorcular durmuş mu? ne dedi lan dur yorumu okuyordum. abi çok tehlikeli yani küçücük çocuk sokakta duruyor tamam mahalle burası ama sonuçta taşıtlar var abi yani burada net bir şekilde anasının babasının sahip çıkması lazım böyle bırakmaması lazım. Abi, biz de sokaklarda koşturduk ama e, bilincimiz yerindeydi yani 13-14 yaşındaydık 12 yaşındaydık 15 yaşındaydık. <laughs> Ya neresi neresi Antalya olur mahalle olur oğlum baksana yani şu direkt motoru görünce önüne atladı. Şimdi izleyeceğimiz videoda arkadan korna Bu kadar sahipsiz bırakılmaz abi çocuk ya. Herhalde egzoz sesinden olsa gerek motorcuları durdurmak için. 3 yaşında bebek bebe. Bakalım motorcular durmuş mu? Polisten mi kaçıyorlar? Murat abi! İzliyor musun Murat abi?

videoda da Bok aradan hesap. geçmek isteyen motorcu araba görmeyince ayağına çarpıyor. Nasıl oluyor lan o? Yavaş yavaş gidiyorsun. Abicim derdin ne yavaş gidiyorsun. Ayağıma çarpıyorsun. Hızlı mı geliyorsun? Hızlı mı ya bak kameram kayıtlı açalım mı? Bakalım mı? Hadi gel. <laughs> şu kamera şu kamera var ya. Yani bütün kavgaların bitiricisi gibi anasını. <laughs> kamera deyince herkes <laughs> bir sıfat değişiyor, şey bir değişiyor ya. Farkında mısınız onu? İlk cümle kuruluyor. Karşı cümle geliyor. Üçüncü olarak kamera geçiyor ve sonra konu kapanıyor. Şimdi ben bir daha izleyeceğim burayı. Ayağına çarp. Hayır acaba haklı bile olsalar psikolojik olarak hani kamera var bak kayıtta ha dedildiği zaman şoför acaba ulan ya suçluysam bir de kanıtlı uğraşmasak mı diyor acaba ne diyor? Şimdi bak bir motorcu olmayarak yorumluyorum. Ben arabayım. Bu videoda da aradan geçmek isteyen motorcu araba görmüyor. Bak bu yanlış abi şimdi ya. Yani adam zaten viraj dönüyor. Yani direksiyonu sola kırık vaziyette. Tek şeritli yol. Sen bu araya girersen o adam seni ezer. Önce ayağına çarpıyor. Hayır ben mesela yaşasam stres olurum ha bir de çarparım yani. Ben normal bir motor arkamdan gelirken bir stres olup böyle böyle gidiyorum anasını satayım. E bir de sola dönerken sen o araya girersen yani virajı içten ala alarak içeri girersen o sıkıntı yaratır ya. Yani. Direkt körde tabii canım. Abicim derdinle de yavaş gidiyorsun. Ne ayağıma çarpıyorsun. Sen... Hızlı mı geliyor? Ya bak, kameram kayıtlı açalım mı? Ya, bakalım aynen. mı? Hadi gel kameraya bak. Ayağımı ezdin. Abi çeksene hadi kameraya bakacağız. <laughs> ya sen ne yapıyorsun? Sen mi kullanıyorsun arabayı? Sen ne yapıyorsun? Şimdi. O aynanı kırardın da. Yapmayın arkadaşlar siz de bu kadar ya. Burası Bağdat Caddesi. Benim bildiğim kadarıyla bu soldaki şerit bisiklet yolu ve bisikletler karşıdan geliyor. Hatta ilk yapıldığı zaman çok karşı gelmiştim ben. Hani terse doğru niye bisikleti getiriyorlar ki Bağdat Caddesi millet makas atıyor bir şeyler yapıyor basıyor masıyor. Senin psikolojin bozuk. Çok ağır konuştun abi ya. <laughs> Çok ağır konuştun <gülüyor> abi. <gülüyor> Abone olan kullanıcılar işte Ya vallahi mesela şu, şu olay beni sinirlendirdi şimdi arkadaş denk gelir falan falan ama burada hatalısın kardeş. Ya burada adam yavaş da gitse sen Önündeki araca göre hareket etmek zorundasın. Belki de yavaş gitmesinin sebebi sensindir. Çünkü arkadan bir motor sesi geliyor ama nerede olduğun belli değil. Arkandan mı yani arkasından mı takip edeceksin? Soluna mı dalacaksın? Sağına mı dalacaksın? Ben bu durumda çok kalıyorum. O kadar ee, balkide <laughs> belki de belki de o kadar çok hareketli gidiyorsunuz ki bazen böyle kitlenip donup kalıyoruz gibi bir durum oluyor. Belki de Seha ustam, oğlumla beraber seni izliyoruz, seni çok seviyor. 24 saat senden bahsediyor. Oğlu şunla. Kaç yaşında? <laughs> Kaç yaşında ya? Arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bakın donate'ler sadece abi şunu izle, bunu izle. Abi kanalımı busla bir yorum yap. Eyvallah seve seve ama o kadar çok geliyor ki bir noktadan sonra yayını ele geçiriyor bu iş. Gözünüzü seveyim. Bok yasal. Ah dur bakayım bir tane motorcu arkadaş yaz daha önce bu arada benim babam da motorcudur yani. yani onu da söyleyeyim böyle motorculara çok dikkat eden ve çok seven bir insanım onların dayanışmalarına da hayranım ama bazen şu motor vloglar çıkmaya başladığından beri bazı arkadaşların bunu e, bilerek ve isteyerek işte kavgaya sürükleme veya ne bileyim zorla içerik çıkması adına bir takım eylemler yaptıklarını hissediyorum görüyorum e, iyi motorcular bilinçli motorcular bunu yapan arkadaşlara da müsaade etmesinler. Bir şekilde ulaşıp uyarılarını yapsınlar. Sonra ben böyle herhangi bir haklı haksız durumunda bile bir motorcu hatalıysa hatalı dediğim için bana da laflar geliyor. Ya böyle bir şey değil bu arkadaşlar yani. Ya çoluk çocuk olsun fark etmez. Kaç yaşında sonuçta motora biniyor mu? Biniyor. E canı iki teker üstünde mi? İki teker üstünde. E bu insanların da... Bazı hareketler, mesela az önce polisten kaçan arkadaşlar, tamam genç, heyecanlı geliyor ona şeyler ama bu önünü kaldırarak basıyor gidiyor. E ama sen fark etmiyorsun yani şunu bile düşünmek lazım, çok hassas düşünmesi gereken şey. Sen iki tane aracın arasından geçiyorsun ama diğer adam farkında olmadan o hızla kırıp senin ölümüne bile vesile olsa, hani sen zaten yediğin boktan gidiyorsun ama diğer adamın hayatını kökten etkiliyorsun yani. Bunlara dikkat etmek gerek. Tamam öncelik sizin canınız ama başka insan... Reddit ne oldu bir an? Kim reddit dedi de milyonlarca kişi reddit yazmaya başladı ya. Murat abi reddit soruyor. Murat abi reddit... <laughs> Oğlum Murat abi sorduğu zaman herkes reddit yazacak lan. Kaç defa konuşacağız bunu? Az yazıyorsunuz daha çok yazın. Reddit. <laughs> bu ne? Murat abi bu ne yazıyor ya? Murat abi bu ne yazıyor ya? <laughs> Hay ya. Tamam abi Reddit. Reddit spamlayın. Onun Murat abi olduğunu tahmin ederek sordum. Kesin Murat abim sormuştur diye. 10 yaşında ellerini öper amcası adı Yusuf. Donate okuyunca bile sevindi. Yusuf'cum öpüyorum yanaklarından. Abi 10 yaşındaysa bir şekilde bir filtre uygulayarak mı istetsen? Hani ben de soyunup çıplak dans etmiyorum ama yani bazen argo konuşuyoruz, küfür ediyoruz falan. Artı 18 yayın ya. Abi Reddit şöyle. Reddit yönetimini tamamen Holmes'e saldım. Holmes alpise saldı. alpis kız arkadaşı saldı. Kız arkadaşı, yok orada kaldı konu. Ee, bizim, benim kendi açtığım Reddit daha duyurulmadığı halde, reportlanıp banlatılmış. Ee, bir tane daha açtık. Bakacağım ya, o bilmediğim için niye banlanıyor, ne oluyor? Daha paylaşım yok anasını satayım. Ne? Bilmem ne içerikten dolayı banlanmış. içerik yoktu daha Bir tane postu. Reddit'i kullanmayı bilmiyorum yani. Reddit ne abi işte. Anla, anla gösterim yakında. Topluluk kurallarını ihlal etmiş, banlanmış. Neyse işte ben dedim ki en sonunda bir organize olun. Alpis bu işlerden anlıyorsa Beskoklar, Kordiler falan da şöyle bir toplanın. E, tamam abi dedi, olmuş. Okey falan. Aradan bir hafta geçti, bestcode'u nasıl gidiyor, benim bir şey haberim yok dedi. <laughs> sonra bir WhatsApp grubu kuruldu falan, deniyoruz bir şeyler ya. Murat abi ne dedi? Şey, Thomas sonra yayın açarsa. Yok yok, açacağım da oraya galiba no life insanlar lazımmış, öyle moderatörler lazımmış ki her saniye her dakika oradaki paylaşımları filtreleyecek ve atılan herhangi bir anormallikte anormal paylaşımda çaycı hazır mısın göreve